Hay. Bir süredir bu hesapta ne videosu gelmiyor, ne videosu gelmiyor diye düşündüm düşündüm. Sonra dedim ki şöyle çok zengin içerikli bir öneri videosu gelmiyor. Anime öneri videosu özellikle. Sonra aklıma Ghibli filmleri geldi. İzlediğim bütün Ghibli filmlerini kronolojik sıraya göre size kısa yorumlar ve yani puanlama mı yapsam, sıralama mı yapsam bilemedim. Sadece fikrimi belirteceğim büyük ihtimalle. Çünkü yani puan verme konusunda çok kötüyüm. Sıralama yapmakta yani çok fazla 10 kaç tane var? 19 tane film var. 19 filmi sıralamak da istemedim. Şimdi izlemediğim 2 ya da 3 Ghibli filmi var. Onları dahil etmedim. Onun dışında bütün Ghibli filmlerini çıkış tarihlerine göre sıraladım ve çıkış tarihleri itibariyle söyleyip yorumlayacağım. Yani eskiden günümüze kadar geleceğiz. İlk Castle in the Sky, Gökteki Kale. Bu hem ilk Ghibli filmi hem de benim ilk izlediğim anime filmiydi. O yüzden hani ilk bütün ilkler güzeldir mantığıyla baktığımızda benim için bu işlemiyormuş. Sanırım anlaması birazcık daha işte bazı metaforları kavraması, işte Miyazaki'nin birazcık daha o mantığını kavramanın zor olduğu bir film bence. O yüzden asla ilk izlenilmesi gerektiğini önermiyorum. Birkaç daha basit izlemesi olan Ghibli filmi izledikten sonra izlenilebilir. Ama mesela şunu düşünüyorum. Şimdi tekrardan izlesem bence yine o kadar seveceğimi zannetmiyorum. Yani ilk izlediğimde çok beğenmemiştim ama o zamanlar ya zaten çok beğenmeyi beklemiyordum ama şimdi de olsa yine çok beğeneceğimi düşünmüyorum. Belki ben anlamıyorum. Belki siz anlarsınız izlediğinizde ama birazcık anlaması zor bir film. Yani bence öyle. İkinci My Neighbor Totoro. Komşum Totoro biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. İzlediğim tek, yani iki kez izlediğim tek Ghibli filmi. Birini kendim izlemiştim. Birini Bang Chan'la film date'i <laughs> yapıldığında izlemiştim. Ve ikinci izlediğimde ilk izlediğime göre daha farklı hissettirdiğini fark ettim. Zaten bütün Ghibli filmlerinin yani çoğu öyle ama bu daha çok öyle. Böyle içinizi ısıtan tatlı bir hikayesi olan Böyle şu hareketi hissettiren bir film. Grave of the Fireflies, Ateş Böceklerinin Mezarı. Bu çok popüler bir film. Bu Ghibli filmi olarak popüler değil. Bu kendi Ateş Böceklerinin Mezarı olarak popüler olan bir film aslında. Çok fazla hani anime izlemeyen insanların da çok fazla duyduğu, hatta izlediği filmlerden bir tanesi. Ben ilk izlediğimde bu filmi çok büyük umutlarla izlemiştim. İşte çok duygusal, ağlıyorsun falan filan diye ve hiç ağlamadım. Duygusal evet ama mantığıma oturmayan çok fazla şey vardı bu filmde. Onlardan bir tanesi de bir savaş ortamında evet hani yansıtılmak istenen şey şu. Savaş ortamındaki çocukların ya da erken büyümek zorunda kalan, yetişkinlik görevi, sorumluluğu elde etmek zorunda kalan işte ortaokul, lise dönemindeki çocukların, gençlerin hani ne kadar zorlandığı ile ilgili bir durum, bir hikayeyi anlatıyor. Onların hayata erken başlamak zorunda kalmaları ile ilgili vermek istenilen bazı mesajlar var ama beni rahatsız eden kısım şuydu. Bir savaş ortamındaysan, gerçi şu an söyleyince birazcık şey gibi duracak ama hani pes edilmemesi, yani karşımızdakiler çocuk. Yani çocuk oldukları için belki evet pes edebilirler ama o zamanın, o yaşın ve o dönemin getirdiği şeylere baktığımızda bence ulaşılan son birazcık şey gibi olmuş. Yanlış. Yanlış olmuş gibi hissettiriyor bana. O yüzden bilmiyorum yani ben çok yükselmemiştim bu filme. Yani duygusal mı? Evet duygusal ama wow duygusal bir film değil bence. Dördüncü film Kiki's Delivery Service, Küçük Cadı Kiki. Bayılıyorum. Bu filme bayılıyorum. Gerçekten Kiki tam olarak benim karakterimi yansıtan bir karakter. Benim özelliklerimi yansıtan bir karakter. Belki de bu yüzden çok seviyorum. Ama ailesinden, evinden uzak bir şekilde cadı olmak için şehre giden ve oraya ayak uydurmaya çalışan bir kızı anlatıyor. Yanında da bir kedisi var. Çok çok keyifli. O yüzden Kiki benim böyle top Ghibli filmlerimden bir tanesi. Beşinci film Only Yesterday, Dün gibi. Bu film bir güzel yapan, böyle çok ne bileyim büyük bir senaryosu olan, büyük bir hikayesi olan bir film değildi. Ama güzel kısmı şuydu.
Günlük yaşamımıza, yani yetişkin olunduğunda çocukluk anılarını veya gençlik anılarını belli bir noktada unutman veya hatırlamaman üzerine kurulu bir konusu vardı. Kadın yetişkinlik sürecinde bu anılarına, hatıralarına bir yolculuk yapıyor gibi bir şey oluyor ve o zamanlarını yad ediyor. Hani çok basit bir konusu var aslında baktığında ama şey hissettiriyor sana. Bazı atladığın şeyleri artık hani büyüdükçe veya yetişkin oldukça, sorumluluklar bindikçe üzerine yaptığın bazı eksiklikler, hatırlamadığın bazı şeyleri sana hatırlatıp nereden nereye geldin, önceden nasıldın, ne beklentilerin vardı. Hani birazcık daha bunları görmeni sağlıyor. O yüzden güzel bir filmdi. Altıncı film Porco Rosso, Kırmızı Kanatlar. Bu filmi hiç sevmeyeceğim, kesin bu filmi sevmeyeceğim diye izlediğimi hatırlıyorum ama sonunda çok sevdiğimi de hatırlıyorum. Çünkü bir kız vardı. Ya daha doğrusu şöyle, filmin genel şeyine bakarsak herkesin çok farklı tutkuları olabilir ve çok farklı tutkuları olan insanlar onların peşinden koştukça bir noktada buna ulaşabilir şeyi veren bir ana fikri veren bir filmdi. Düşündüğümden çok daha keyifliydi izlemesi. Sıkılacağımı düşünmüştüm. Çünkü böyle bir şeyini izlediğinizde başlangıcında ve posterine falan baktığınızda filmin siz de belki fark edersiniz, böyle sıkılacakmışsınız gibi bir hissiyat verir, sizi çekmez. Öyle bir film gibi duruyor ama öyle değil konusu. O yüzden yanlış şey yapmayın. Ocean Waves, Büyülü Dalgalar, 7. film. Ben bu filmdeki kıza çok sinir olmuştum. Yani iyi biri mi, kötü biri mi, ne yapmaya çalışıyor, derdi ne, hiçbir şey anlamamıştım. Yani çok böyle yüksek bir puan veya böyle yüksek bir sıralamaya koyacağım bir film değildi Ghibli'nin. Çok ayrıntısıyla bile hatırlamıyorum. Tek hatırladığım şey kıza sinir olmuş olmam. 8. film Whisper of the Hearts, Yüreğinin Sesi. Mükemmel, mükemmel bir film. Yani bu filmi kesinlikle böyle açıp belirli aralıklarla izlenmesi gereken bir Ghibli filmi olduğunu düşünüyorum. Yine hayata dair ne yaptığını bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen, kendi yolunu bulmaya çalışan bir kızı ve ne yaptığını bilen, bir amacı olan, bir yolunu bulmuş bir erkeği anlatıyor. Yani kız ana karakter ve kız erkeğe aşık oluyor ve onun bu bir amacının olması kızı da tetikliyor ve ona da birazcık daha özgüven, cesaret ve Bir şeyleri arama hissi veriyor. Benim çok hoşuma giden bir film. Çok keyifli izlemesi. O yüzden çok seviyorum. 9. film Prenses Mononoke. Bu izlediğim en iyi Ghibli filmlerinden bir tanesi. Şey açısından çok güzel. Konu olarak şunu yansıtıyor. İnsanların doğayla olan çatışmasını gösteren bir film. İnsanların doğaya ne kadar zarar verdiğini, doğanın da buna karşılık olarak insanlara belli bir noktada saldırmasını anlatıyor. Yani bunu tabii ki de birazcık daha fantastik şekillerde gösteriyor. Ama temel olarak anlatmak istediğine baktığında çok etkili, yani sizi çok etkileyecek bir film. Çok fazla sizin işte çevrenize karşı, doğaya karşı tavrınızı değiştirecek ya da hayvanlara karşı bakış açınızı değiştirecek bir film olduğunu düşünüyorum. Ben çok severek izlemiştim. 10. film Ruhların Kaçışı. Çok popüler bir film zaten. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Hani bilmiyorsanız da bence hani ilk izlenmesi gereken Ghibli filmlerinden bir tanesi. Hani illa ilki bu olmasına gerek yok ama en başlarda izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir şekilde yolları kesişen insanları anlatıyor ama çok farklı şekillerde anlatıyor. Yani burada da aslında ben kesinlikle ilk izlemeyin. Şu an düşününce evet, ilk izlemeyin, çok fazla farklı tasvirler var. Bunu anlamak için ilk başta biraz daha Ghibli tasvirlerine alışık olmanız gerekiyor. O yüzden ilk izlemeyin. Çok güzel bir film çünkü bunu harcamanızı istemem ilk izleyerek. Birazcık daha bu göndermelere alışkın olarak izlemeniz gerekiyor. 11 The Cat Returns, Sihirli Kedi. Burada bir tane bir ana kedi karakter var. Böyle şapkalı, belki bir yerde görmüşsünüzdür. Bayılıyorum. Yani şey olsam böyle sosyal medyada şey akımları var ya, işte küçük kendiniz işte onunla sonunda evlendik mi falan diye soruyor ama evlenmek istediği kişi işte çocukluk crush'ı saçma sapan bir çizgi filmin bir karakteri oluyor ya da ne bileyim bir hayvan karakter falan oluyor. Ben küçükken bu animeyi izlemiş olsam kesinlikle bu kediye aşık olurdum. İnanılmaz beğeniyorum <laughs> gerçekten. Çok güzel çizilmiş, çok güzel yazılmış, çok karizmatik bir kedi var filmde. Çok güzel, çok beğeniyorum. Ama konu olarak da bir kız var ve kediler tarafından kaçırılıyor. Sonra diğer kedi o kızı kurtarmaya çalışıyor. Böyle bir filmdi. Güzeldi aslında ama hani nasıl diyeyim?
Anlamsal olarak size bir şey katmaz ama keyifli vakit geçirmenize sebep olur. 12. Howl's Moving Castle, Yürüyen Şato. Umarım bu yüzden linç yemem ama bence Yürüyen Şato büyüktür Ruhların Kaçışı. Ben Yürüyen Şato top, yani benim için kesinlikle top bir Ghibli filmi. Bunu da iki kez izledim bak, evet. Bunu da iki kez izledim ve bence birkaç kez izlenmesi gereken de bir film tam anlamıyla anlamak için. Çünkü ortada bir zaman şeyi var. Hani kim hangi zamanda, kim nereden geliyor, bu kişi geçmişten mi, gelecekten mi falan filan, bunları anlamak için bence bir iki kez, en az iki kez izlenmesi gerektiğini düşünüyorum bu filmin. Ama anladığınız noktada o kadar güzel böyle filmin içerisindeki repliklerde olsun, bazı sahnelerinde olsun o kadar güzel göndermeleri var ki bayılıyorsunuz yani. Çok çok güzel, ben çok seviyorum. 13. Tales from Earthsea, Yer Denizi Öyküleri. Hiç hatırlamıyorum bu filmi. Hani izlediğimi hatırlıyorum. Güzel olduğunu da hatırlıyorum ama hani wow güzel denilecek kadar bende bir şey bırakmamıştı. Sadece şey olarak güzeldi. Diğer Ghibli filmlerine göre biraz daha farklıydı. Mekansal olarak farklıydı, karakterler olarak farklıydı, şey olarak farklıydı. Hani dedim ya, klasik böyle bir Ghibli filmlerinin tasvirleri oluyor. Onlar açısından farklıydı. O yüzden ilgimi çekmişti. Eğer daha böyle farklı tarzda bir şey izlemek istiyorsanız bence Yerdeniz Öykülerini izlemeniz gerekiyor. 14 Ponyo. Ponyo'yu da herkes biliyordur bence ya. Tamam, Ponyo'yu herkes bilmiyor olabilir. Ponyo da Küçük Deniz Kızı Ponyo diye de geçiyor Türkiye'de. Bir deniz kızının insan olmak için çabalaması ama hani şey gibi değil. Hani Ariel gibi değil. Öyle bir şey değil. Daha farklı. Bunun işlenişi birazcık daha sevimli, daha sevimli işleniyor. Daha böyle izlerken keyif alıyorsunuz. Ponyo'yu seviyorum. Yani eğer bu işte bir deniz kızının, küçük bir deniz kızının insan olmak için çabalamasını farklı bir açıdan, bir de hani Miyazaki'nin açısından izlemek, görmek isterseniz bence Ponyo izlemelisiniz. 15 Arrietty. Arrietty'nin Türkçe bir adı vardı sanki ya. Bu filmin adı daha uzundu aslında. Her neyse, bu da küçük insanlar var. <laughs> Tamam mı? Bu küçük insanlar büyük, yani insanların arasında yaşıyor. Böyle geceleri o insanların mutfaklarına girip gizlice böyle yiyecekler falan kaçırıyorlar. Bir şeyler kendilerine böyle bir yaşam alanı falan oluşturuyorlar. Böyle bir ev var ve böyle küçük bir aile yaşıyor. Küçük insan ailesi yaşıyor. Arrietty de onların kızları.
Çok güzel görselleri var. Ben hani Arrietty'nin odasını gördüğümde demiştim ki çok güzel, keşke burada yaşasam. O kadar güzel görseli var bence. Birinci artısı bu. İkinci artısı da yani hikaye size şunu veriyor. Bazen hani hep böyle şey olumlu sonlar olur ya işte. Farklı olan bir taraf vardır. Bir de daha doğrusu kendini farklı zannetmeyen, normal bulan işte insanlar diyelim. Burada da hani insanlar ve küçük insanlar. Doğal olarak insanlar küçük insanları dışlıyor. Onlar için normal değil. O şekilde kabul ediyor. Hani filmlerde genellikle işte şey olur. Bir noktada birbirlerine alışırlar, birlikte mutlu yaşamaya başlarlar falan. Burada birazcık daha şeyi gösteriyor. Bazen yaşanmaz. Bazen bazı insanlar farklılıkları kabullenmez ve bir şekilde kabullenen insanlarla ayrılık yoluna gidilmesi gerekir. Hani içlerinde kabullenen insanlar olmasına rağmen eğer çoğunluk seni kabul etmiyorsa ulaşamazsın yani. O aradığın mutluluğa ulaşamazsın ve bir noktada orayı terk etmen ve bırakman gerekir mantığını gösteriyor. O yüzden bu filmi çok seviyorum. 16. From Up on Poppy Hill. Poppy? Poppy Hill. Poppy değil. <laughs> Tepedeki ev. Bu filmin sonu çok saçma bitmişti. Ben bu filmin sonu kesinlikle o kadar saçma bitmişti ki ya. Bir tane kız var, bir çocuğa aşık oluyor. Sonra çocuk çok alakasız birisi falan çıkıyor böyle. Söylemeyeceğim hani spoiler olmasın diye ama çok saçma bitmişti. O yüzden ne kadar işleyiş ilk başta güzel olsa da sonu anlamsız ve bence anlamsız bittiği için beğenmemiştim. 17 The Wind Rises, Rüzgar Yükseliyor. Bu film beni ağlatan filmlerden bir tanesi. Beni ağlatan bir Ghibli filmi. Bir yandan akademik olarak işte iş hayatına adapte olmaya çalışan ya da ona kendini adamış demem daha doğru olur. Bir uçak mühendisi, bir mühendis, uçak mühendisidir herhalde diye düşünüyorum. Uçak yapıyorlardı <laughs> çünkü o yüzden uçak mühendisi olarak düşündüm ama bir mühendis ve böyle bu süreçte tanıştığı, karşılaştığı bir kadın var. Aşık oluyor. Daha çok aslında bu aşk hikayesi değil, adamın bir şeyleri başarma hikayesi. Ama işin içine tabii ufak aşk da sokmuşlar. Ama yani aşk romantik bir film, romantik dram falan değil. Hani romantik kısmı da var ama büyük bir kısmı dramdan oluşuyor. Hani romantik kısmı çok fazla yok filmde. Ben Rüzgar Yükseliyor filmini çok çok severek izlemiştim. Böyle Beyninizin çok büyük bir kısmını odaklamanız gerekiyor. Beyninizin çok büyük bir kısmını vermeniz gereken bir film. Yani izlerken hani böyle kenarda açayım o bir şekilde işte film aksın, arada bakayım, izleyeyim, bana keyif versin diyebilecek bir film değil. Bu filmi açıp oturup böyle karşınıza izlemeniz gerekiyor ve düşünerek izlemeniz gerekiyor yani. Ancak o zaman filmden keyif alıp aynı zamanda filmin size vermek istediği o mantığı alabiliyorsunuz. O yüzden izleyecekseniz bu şekilde izleyin. 18 When Marnie Was There, Marnie oradayken. Bu arada ben bu filmin bu kadar hani daha eski olacağını düşünmüştüm. O kadar eski bir film değilmiş yani. Neredeyse sona geldik dedik. Zaten sona gelmişiz. En son çıkan Ghibli filmlerinden bir tanesiymiş. Şimdi spoiler olmaması için çok ayrıntılı hikayeyi anlatamam. Çünkü hikayeyi anlatmak bir tık spoiler veren bir şey. Ama iki tane kız var. Ortamda bir, hani zaten filmin başından itibaren anlayacağınız zamansal bir farklılık var. Yani bu iki kız farklı zamanlarda yaşamış. Fakat aynı anda bir şekilde var oluyorlar. Böyle bir arkadaşlıkları başlıyor. Bu arkadaşlığı anlatıyor. Filmin sonunda aslında o kızın kim olduğu vesaire falan ortaya çıkıyor. Yani geçmişten gelen kızın kim olduğunu falan ortaya çıkıyor. Açıkçası geçmişten gelen kızın kim olduğu ortaya çıktığında bir tık hayal kırıklığına uğradım. Daha farklı bir şey beklerdim. Ama çünkü hani şeyin gidişatı bir tık filmin gidişatı daha böyle farklı bir şeymiş gibi gidiyordu. Ama yine de film güzeldi yani. Sonu ne kadar benim istediğim gibi çıkmasa da film güzeldi. Ve son film Çocuk ve Balıkçıl. Bunu zaten sinemada izledim. Çok yakın zamanda. Bu sene çıktı. Yani bir dakika, 2024'te mi çıkmış olmuştu? Hayır, 2023'ün Kasım ayında çıkmıştı. O zaman zaten film sinemaya gitmiştim. Sinemada izlemiştim ve çok büyük pişmanlıklarımdan bir tanesidir. Bir arkadaşımla izlemeye gittim. Arkadaşım da daha önce hiç anime filmi falan izlememiş. Ben de hani Ghibli filmi zaten çok güzel olacağına eminim. Görsel şölen güzel olur diye dedim ki birlikte gidelim. Ben sana anime filmlerini sevdireceğim. Ben sana Ghibli sevdireceğim dedim. Ama hiç öyle olmadı. Ben bile filmde bir noktada sıkıldım. Yani film bence gereksiz uzatılan bazı kısımları var. Hatta bazı kısımları gereksiz uzatıldığı için Bazı yerlerinin de eksik kaldığını düşündüğüm kısımları vardı. Ha, görsel olarak yine harikaydı. Yani bazı bölümleri gerçekten izlemesi keyifliydi. Ama çok boğucuydu da aynı zamanda. Ve arkadaşım çok sıkıldı doğal olarak. Ben bile sıkıldım. Yani onun sıkılmaması imkansız. O yüzden bu benim pişmanlıklarımdan bir tanesidir. Bu film de benim pişmanlığımdır. Arkadaşımı oraya götürmem de benim pişmanlığımdır. Şimdi bir daha anime filmi izletemeyeceğim. Ön yargısı olacak çünkü. Her neyse. Yani bu film benim çok beklentilerimi karşılayan bir film olmamıştı maalesef Ghibli filmleri içinde. Uf, çok hızlı konuştum. <laughs> Çok fazla film var ve uzun olmasın diye çok hızlı konuştum, yoruldum. Neyse. Bu kadar. Gidiyorum. Bu sefer hızlı gideceğim. Bugün çok boş yapmadan bitirmek istiyorum bu videoyu. Çünkü videolarımda çok boş yapıyorum. O yüzden bu sefer yapmayayım. Bu sefer daha böyle kesip gidiyorum. Bye bye.